Merhabalar benim güzel alem. Aleme yeni katılanlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. İnşallah sağlığınız sıhhatiniz yerindedir. Evet arkadaşlar, bu fincanımı kanalıma abone olan, videomu beğenen, yorum yapanlar adına kapattım. Sizler de isteklerinizde, niyetlerinizde bulunun. Bakalım fincan sizler için neler söyleyecek. Hep beraber dinleyelim. Emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Bildirimleri açarsanız video yükledikçe size bildirim gelecektir. Evet, fincanımızın dışından başlayalım. Her şey geriye gidiyor. Sanki çevrendekiler, işte arkadaşlıkların, dışarıda kalan insanlar, bunlar seni çok fazla yormuş ve geriye doğru gittiğini görüyorsun. Aslında yenileyecek gücün var, toparlanacaksın ama birazcık dinlenmen lazım. Atın, muradın, beklediğin para, yani deve oturmuş bir şekilde bekliyor. Yani dizlerin üstünde aslında ortada bir para var ama ne zaman geleceği belli değil. Senin için zaten bu zor bir süreç ama sabırlı olman gerekiyor. Çünkü bu para, maddiyat senin. Tekrardan sıkıntı yaratacak insanlar görüyorum. Ailevi konularda miraslar olabilir, konuşmalar, seni gelecek olaylar. Bunlara birazcık sakin kalmalısın. Şimdi zaten ikili ilişkilerde sorun yaşıyorsun. En çok da çevren tarafından. Geldim fincanın içine. Gülüp oynayacağım bir süreçten bahsediyorum. İsteğin, dileğin seni mutlu edecek, güleceksin, eğleneceksin, sevdiğin insanlarla bir olacaksın. Kafan üf. Bakar mısın? Allak bullak, çok karışık. Kararsızlıklar, sıkıntılar ama bir şekilde de yani rahatlamalar var. Yürümeyen arkadaş, aile, sevgili, evlilik, her ne diyorsan yürümeyen ikili bir ilişkiyi koparıp kenara atacaksın. Kendinde o cesareti hissedeceksin. Çünkü yeteri kadar uzamış. Şans vermişsin, tolerans tanımışsın, elinden geleni yapmışsın. Çevre değiştirebilirsin, ev taşıyabilirsin, ev alabilirsin. Yenilik yaparak kendini yeniden canlandırabilirsin. Kötü insanların gerçek niyetleri zaten ortada. Sen de farkındasın. Bir tane akrebin var. Akrebin gözü senin balığında. Senin hayatında iyi olan nasibin, kısmetin şeylerde sevdiğin, yani seviyormuş gibi gözükenler, seni seven demeyelim de seviyormuş gibi gözüken insanlar gözleri var. Dikkatli ol. Kafanı toparlama vakti. Oturup ben ne yapacağım? Yani ne istiyorum? Ne şekilde olmalı? Benim için hangisi kolay? Bunların kararını alacaksın. Önümüzdeki birkaç gün zaten kafanın allak bullaklığı devam edebilir.
İkili insanlarla sürekli ikili konuşmalar var. Harfler zaten çok belirgin. Hemen netleştirmek istiyorum senin için burada. İsminde Y harfi olan, A harfi olan biriyle bir konuşma var. Bununla birlikte H harfi olan birisiyle bir konuşma var. Peş peşe. İkili vakitte tekrar bir görüşmem var. Bir arkadaşın, eşin, dostun olabilir. Arada kalmışlık, sonuç bulamamış bir olayı sonuca bağlayacaksın. Emin olabilirsin. Değişim noktası sana gelecek. Başarı mı istiyorsun? İlerleyen günler senin için çok çok önemli. Bak şurada hemen yakınlaştırayım, hemen netleştireceğim şimdi. Gördün mü 3 rakamını tırnağımın ucunda ve üstünde E harfi var, birleşmiş. İsminde ya da soyadında E harfi olan birisi üçlü bir vakitte seni başarıya yönlendirecek. Öyle anlatayım ve enerjini kullanacaksın ve önemli. Seni rakip olarak görüyorlar. Çok da güzel, sen de rakip olursun gerektiğinde. Sabit fikirli değilsin ama insanların yaptıklarını da hazmedemiyorsun. Güzel bir zaferim var, yükselmen söz konusu. Yavaş yavaş. Şimdi tekrardan hemen şöyle göstermek istiyorum, netleştirip. Bir kişiyle hararetli bir konuşma. Dikkat et, seni silkeleyip kendine getirebilir. Hararetlenecek. Aa, ben seni zaten ne halt olduğunu görmüştüm, şimdi anladım diyeceksin. Ama zaferim var. İstediğin konuda işin, kariyerinle, mevkinle ilgili, hatta bir eril birinden yani destek görebilirsin. Bir erkekten destek görebilirsin. Amca olur, baba olur, bir figür yani ağırlık basan, karakter olarak ağır basan birinden bahsediyorum. Bu aralar iyiye kötüye söylediği, yani güzel olmuşsun of alınıyorsun, çirkin olmuşsun of alınıyorsun. Yani alınganlığın bu aralar çok fazla üstünde. Aslında haklısın da, yaşadıklarından ötürü bazı şeylerden kaçamazsın. Keşke bunu yapmasaydım. Bak kader diye her ne kadar yırtınırsak yırtınalım, bir noktada ister onun enerjisiyle birleş, ister kaderde, ister başka bir şeyde karşına pat diye çıkıyor. Yani bazen yıl uzayabilir, bazen gün uzayabilir bir şekilde, ama o insan senin bir şekilde karşına çıkacak. Kaderin olan, yani kader öyle bir tecelli edecek. Tık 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 raylar yerine oturacak. Haksızlığa uğradığın konuda senin kıymetini bilecekler. Gelelim tabağımıza.
Ödülüm var. Biraz önce şeyde de dedim. Fincanda da dedim. Ödülüm var. Zaferim var. Artık o zafere ilerliyorsun. Üstündeki ailevi bir sıkıntı var. Akrabalarından, ailevi problemlerden yılmışsın. <laughs> Ne kadar nefret etsen de, ne kadar sevmesen de burnunun dibine dibine geliyorlar. Zaten istemediğin ot burnunun dibinde biter. Öyle bir güzel söz var. İsteğin, dileğin çok ferah ve temiz gerçekten ama hayal kırıklığına uğramaktan bıkmışsın. Kocaman ağzını açmış sana doğru konuşan birisi var. Onun ağzını kapayacaksın. Yani diyeceksin yeter, yeter. Ben demişsin iyimserlikten artık bıktım. Yani Sezar'ın hakkını Sezar'a vereceksin. Çünkü silkelenip kendine geldiğin bir süreç. Bu ilerleyen günlerde. Ha tutup da 10 yıl sonra, 3 yıl sonra, 5 yıl sonra değil. İlerleyen günlerde enerjini toplayıp herkesin hakkını herkese verme vakti. Güzel bir haberim var. Mutlu olacağım bir süreçten bahsediyorum sana. Çok fazla insan gözünden düşmüş. Düşmeye de devam edecekler. Çünkü sürekli çirkinleşiyorlar. Sana ulaşamadıkça çirkinleşmeler söz konusu. Şimdi sen isminde E harfi olan birinin arkasında duruyorsun. Boş çıkmasını istemiyorsun. Birini destekliyorsun. Ya çocuğun olur, sevdiğin birisi olur, destekliyorsun. Ama yaptığı bir şey yani olur, hataya düşer, bir sıkıntı olur. Yani onu desteklerken ya ben buna mı yardım ettim, buna mı güç verdim, arkasında durdum diyebilirsin. Yani sıkıntı yapmana gerek yok. Tekrardan çok fazla insanla diyalog haline gireceğin bir süreç var. Son olarak bununla birlikte haneye dış mandal, dış kapının dış mandalları müdahale ettiği için o hane yoruluyor, bunalıyor. Kendi kendinize kalıp bir şeyleri konuşabilirsiniz. Ama işte insanlar der, sen A dersin, o öyle bir gelir ki kulağına, of cümle kurmuşlar. A harfinden çıkmış bir cümle kurulmuş. Üstünde negatif enerji, göz, nazar ne dersen de çok fazla. Kendin çok darlanmışsın, bunalmışsın. Her şey yarım güne uyanmak istemiyorsun, yorgunsun, omuzların ağrıyor, psikolojikman bunalmışsın, daralmışsın. Bunları bir an önce kenara bırakman lazım. Evet arkadaşlar, videomu beğenip abone olan, yorum yapanlar için de bu fincanım. Çok çok teşekkür ediyorum hepinize beni buraya kadar dinlediyseniz. Son olarak ise arkadaşlar, izlemelerim düşmüş, abonelerim gitmiş. Hepinizin canı sağ olsun. Beni destekleyenlere ayrıca teşekkür ediyorum. Desteklemeyenlerin de canı sağ olsun. Her şey için çok sağ olun. Aktifleşmem için sizlerin yorumu, beğenisi, abone olması, yorum yapması benim için önemli.
Kişisel bakımlarıma başlamadım arkadaşlar. Zamanın tam oturması lazım sizlere vakit ayırmam için. Çünkü 5 dakika sürmüyor. Kişisel bakım, diyalog, görüşme, konuşma gibi birçok konuyla birlikte hani uzun bir süre oluyor. O yüzden vakit ayarlamam lazım. Bekleyen çok kişi var biliyorum. İlginize, alakanıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Beni TikTok'tan, Instagram'dan, Kwai'den de destekleyebilirsiniz. Hacer'le Kahve Falı olarak göreceksiniz videoları. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. İyi ki benimlesiniz. Size bakım yapmak, sizinle pozitif enerjimi paylaşmak beni daha pozitif ve mutlu yapıyor. Umarım sizler de pozitif enerjimi alabiliyorsunuzdur. Her şey gönlünüzce olsun. Rabbim kalbinizdeki güzellikleri yaşamanızı nasip etsin. Hoş kalın, hoşça kalın. İyi ki varsınız. Unutmayın.